Burası doğa ve yatırımın bir arada olduğu Konya'nın Güneysınır ilçesinin Habiller Mahallesi. Yerimiz mahalleye 5 dakika. 326 ada, 56 parsel, 8.643 metrekare alana sahiptir. Kadastral yola sıfır konumda. Sıcak asfaltta 300 metre. Bardas Barajı'na 2 dakika mesafede. İlçeye ise 20 dakikadır. Tarım ve doğayla iç içe bir yaşam arayanlar için birebir, alıcısına hayırlı olsun.